Hepinize yine tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta dağ evi yapacağız sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir uçalım size. Bu bölge var ya arkadaşlar. Bu bölgeye evlerimizi falan filan havuz. Bu bölge bizim oldu arkadaşlar. Burada çukur falan vardı. Ben çukurları kapattım. Şimdi dağ evimizi nereye yapacağız arkadaşlar? Hemen anlatıyorum. Şu bölge var ya arkadaşlar. Şu bölgeye üçgen gibi bir şey dağ evi yapacağız arkadaşlar. Üçgen şekline benzeyecek. Ee, malzemeler ne olsun? Hemen bloklarımıza bakalım. Güzel bir blok olsun ki efsane olsun. Bu nasıl? Ağlayan obsidyen. Hmm. Odun, odun olur mu ya? Odun güzel olur bence. Bence. Abi. Bu güzel olur mu? Açık rengini aldım. Evet. Şimdi bir yağmuru dolduralım. Durduralım. Dilim takılıyor. Hava durumu açık. Tık. İşte güle güle yağmur. Evet arkadaşlar, şimdi burayı nasıl yapalım ya? Hiç daha evi yapmadım Minecraft'ta arkadaşlar. Bakın. Yükseklik bu kadar. Ama böyle alçaklık yeter mi? Ha böyle yeterdir arkadaşlar. Evet. Şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyor. Üçgen aynı böyle bir şey olacak arkadaşlar. Üstü de üçgen yapacağım. Sonra etrafı cam. Efsane bir şey bekliyoruz Mert'ten. Biraz büyük olsun mu? Evet ya. Büyük bile güzel bir şey yapacağım ben. Hadi bakalım. Ya çok yavaşım değil mi arkadaşlar Minecraft'ta?
Hmm. Arkadaşlar ben şey diyeceğim ya. Biliyorsanız bana yorumlarda yazın. Bu karakterimi nasıl görebilirim? Böyle şuradayım ya. Uzağa gidip karakterimle nasıl şey görebilirim? Hep böyle kalıyor arkadaşlar. Şimdi yükseklik ne kadar olsun? Bu kadar. Aha. Bu no, bloktan yeterdir. Tamamdır. Aa böyle. Minecraft güzel bir şey ya. Seviyorum Minecraft'ı. Sevenler yoruma yazsın. Bol bol yorum yazın arkadaşlar. Bununla beraber olsun. Tamam. Bunun üst, ilk önce bunun üstüne başlayalım. Bunun üstünü üçgen yapacağız. Hmm. Beraberdir değil mi? Aşağıdakiyle aynı hizada olsun ki. Bir blok. Tamam. Bu beraber oldu. Bunu da hemen getiriyoruz. Çu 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 çu. Şimdi bunu içine dolduralım arkadaşlar. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni sevindirin. Yorum da yapın arkadaşlar. Yorumları hep okuyorum arkadaşlar, sizden gelen yorumlar. Oo. Oh my god. Arkadaşlar zemin güzel oldu ha. Zeminle tavan. Ben beğendim. Şimdiden beğendim ha. Uhu. Ay, merak ediyorum ha nasıl olacak. Buradan bakalım. Bu aynıdır değil mi? Ama yok. Bakın a buradan geliyor. Evet, onu da doldurdum. Koyunlar gidin evimden. Bak ne biçim kıskandılar geldiler ha. Bunların da işi fenadır. Gidin ot yiyin. Bakın ot. Hı hı. Arkadaşlar şimdi bunun içini, bu toprakları alalım ya. Bu toprakları kazalım ki içi güzel olsun.
Dağlar da çok zordur ha. Arkadaşlar. Bir elimize kazmayı alalım. Bu toprakları yok ediyor değil mi? Elmas mı olsun altın mı? Elmas daha da değerlidir. Evet aldık. Bak kazma daha hızlıdır. Bunları yok edeceğiz arkadaşlar. Ama çok uzun sürecek. Dun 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 dun. Oha bitti de ha. Oy. İnek ödümü kopardı. Hmm, hepsi toprak ha. Topraklar. Az kaldı hemen hemen. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu üstleri de alalım. Şimdi kapatacağım ya burayı. Burayı blokumuzu alalım. Aldı. Bu otlar gözükmeyecek. Ama kapatacağım orayı. Hadi beraber gelsin. Aha. Tutturdum. Otların gözükmemesi lazım. Ya akşam oluyor ya. Akşam olunca ne çabuk oluyor ya. Ne çabuk akşam oldu arkadaşlar. Bakın topraklar kayboldu. Ben bu hemen açık yapayım. Çünkü göremiyorum. Evin içindeyiz ya.
Çok yavaş oynuyorum arkadaşlar ya. Hani açık olmadı. Ay, hava durumunu yapmışız. Saat gündüz. İşte bu kadar bak. Ne kadar. Ay. Zombiler ölüyor arkadaşlar. Niye? Oha. Seslerini dinleyince ödüm kopuyor ya. Zombiler çok pis. İşte burası bitti. Burayı da kapatalım. Dağ evimizin zeminle tavanı bitti arkadaşlar. Şimdi buradaki toprak parçalarını da bu blokla dolduralım. Gidin topraklar, taşlar. Buraya villa yapacağız topraklar. Sakın ve sakın koyunlar gelmeyin. Lüks eve görünce gelirsiniz. Uhu, B M W'ye dönüştü. Uf arkadaşlar, efsane oluyor ya. Abi bu mekanı dolduracağım. Hayvanat bahçesi bile ne yapacağım? Hı hı hı. Ya bunları kıralım lan, ne ya? Sinirlendim. Hı. Şimdi şimdi bu cam, buralara cam koyacağız. Camı alalım arkadaşlar hemen. Cam nerede? Cam. Buraya cam yazalım ya. Böyle daha kolay oluyor. İşte bu. Tek mi olsun yoksa çiftli olsun arkadaşlar? Bir tekliye bakalım mı? Bunu da alalım. İlk önce tekliyi deneyelim arkadaşlar. Oo. Bir çiftliğe bakalım. Yok la. Tekli daha güzel arkadaşlar. Teklinin daha da şey güzel. Camları da yaparsak. Ay nokta ince değdiremiyorum. Uf. Ay değmiyor. Havadan yaparım ben de.
Değil değil. Camlar öyle bir incedir arkadaşlar, hiç değmiyor. Çiftli olsaydı direkt tık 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 hallederdim hıp hızlı. Hı hı. Camlar daha var. Ya değmeyin, başka yerlere cam gidiyor. Hadi. Bence bu böyle olsun. Ben evin içini halledeyim. Çünkü hepsini cam yaparsam. Evet arkadaşlar. Şimdi içine ne kuralım? Bir lamba alalım. Bunu sil. Lamba yaz. Yok, ışık da o. Işık. Allah Allah, niye çıkmıyor? Yok mu? Hah işte. Fenermiş arkadaşlar. Bakın feneri aldım. Tam da ortaya tutturacağım. Bakalım dışarıda nasıl gözüküyor. Tam da bu üçgen yere bir tane var. Ortaya tutturmam lazım. Ay. Hı hı, böyle. Tamam. Tam da ortaya geldi. En sondaki ortada. Arkadaşlar. Bakın. Ay. Burada da toprak blok var. Hı hı. Oha ya, efsane oluyor arkadaşlar. Yakıyorsun Fuat abi. Ee, başka ne alalım içine? Sandık alalım. Yatak alalım. Kitaplık falan. İşte sandık tam da gözümüzün önünde. Bunu buraya koyduk. Kitaplık işte burada. Bir de bundan alalım. Yatak hangi renk olsun arkadaşlar? Benim en sevdiğim renk mavi. Çünkü mavi alacağım.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Tabela koyayım mı ya? Yok ya. Merdiven merdiven alacağım. Yok ya, merdiven kalsın. Şimdi ekipmanları dizelim. Yatağı nereye koyayım arkadaşlar? Yatağı ranza yapayım mı? Daha da şekilli oluyor. Ranza nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Böyle mi? Duvara mı? Buldum. Çit alacaksın. Çit nerede? Arkadaşlar. Beyazını alalım. Kazma yerine koyduk. Bakın bunu böyle yaptık. Cam kenarında olsun mu yatak? Daha da efsane oluyor. Ay yoksa camda düşeceğiz. Boşver ya, camda kalsın. Ama camda da abartır arkadaşlar. Ya a burada kalsın. Şimdi iyi izleyin. Bunu buraya koydum. Evet. Bunu da böyle. Bunu da üstüne ranza. Uhu, efsane oldu arkadaşlar. Ben buna merdiven de yapacağım. Yoksa biz hayatta kalma modunu açarsak merdivenle çıkamayız oraya. Çünkü bu yaratıcı mod. Merdiven hemen hızlı şekilde alalım. Burada değil. Merdiven neredesin? Aa, burada. Hmm, ne? Yatağı yok ettik. Merdiveni böyle koyduk. Ben çok beğendim ya. Evet, merdiveni koyduk arkadaşlar. Şimdiden parlıyor evimiz. Dağ evi yani. Şimdi bu, bu bunun ismi neydi? Bu ne yapıyordu ya? Bu doğadan bir şey alıyordun, içine koyuyordun falan, bir şeyler yapıyordu bu şey. Tam da buraya koyduk. Sandığımızı da bunun üstüne arkadaşlar. Ay. Böyle oldu. Onun altında gizli olsun. Gizli. Bunu da koyalım. Sandık yapışık olsun. Bakın şeyimiz altında gizli oldu. Evet, kitaplığı nereye koyalım?
Kitaplığı da şuraya. Biraz yüksekte olsa. Üste kadar yapayım mı kitaplığı? Tavana kadar. Yok ya, abartıyor. Yoksa arkadaşlar. Neyse. Evet, ekipmanları koyduk mu? Koyduk. Şimdi ben ne yapacaktım arkadaşlar? Ben televizyon, oturma, koltuk. Koltuk yapacaktım. Beyaz mı olsun koltuklar? Koltuklar beyaz olsun. Bakalım nasıl duracak. Ya akşam olmasın ya. Arkadaşlar bu niye ki de bir akşam oluyor? Saat yapalım, gündüz tıtık. Oha ne çabuk. Şimdi televizyonumuz tam da burada olacak. Böyle böyle. Oh. L koltuk yaptım. Buraya da koyayım. Yok ya, öyle aynı tek koltuğa benzedi böyle. Böyle daha güzel oluyor. Bak burada otursan, abi tek koltukta otursan manzaraya bakarsın. Burada otursan televizyon izlersin. Televizyon da yok. Televizyon yerine bakın ne yapacağım ben. Bunu aldım. Bir tane tıkladım, yağmur yağıyor, evet. Bu kafalar televizyon niyetine olsun arkadaşlar. Çünkü televizyon şeyimiz yok. Evet, camları koyalım. Hmm, sesi ne kadar güzel. Tekli cam çok güzel oldu arkadaşlar. Ama tutturamıyorum. Hadi hadi. Den orada değil. Değil. Değsene. Hah, değdi. Ya tekli cam. Ay cam. Lan fener ona izin vermiyor. Bunun için kırdım. Ya incedir, tutturamıyorum.
Bakalım bu videodan sonra arkadaşlar ne biçim güzel evler yapacağız. Oha. Hoş, hoş. Bak ben yaratıcıyım ha. Ona göre ayağını denk al. Örümcek. Evet, camlar hepsini koyduk mu? Aa, bu eksik kaldı. Hepsi tamam mı? Arkadaşlar efsane oldu. Bunları kır, kır, kır. Hepsi taktım mı hepsini arkadaşlar? Evet. Şimdi ben ne yapacağım? Ee, kapı yapacağım. Camlı kapı var mı? Camlı kapı var sence? Ben buldum ya. Kapıyı arkadaşlar şuradan yapacağım. Buraya da tren gibi bir şey yaparız ya. Bu nereye denk geldi? Tam da sandığın üstüne. Ay. Başka yere çarpma. Sandıklar kırılacak. Üstteki raflar. Ay gir gir. Yağmur yağıyor. Burayı da kapatalım. Umurumda değil lava dola. Ya desene. İşte böyle. Çok güzel oldu işte ya. Burayı da yapalım. Hızlı bir şekilde. Kapımızı alalım hemen. Kapı neredesin? Heh, hangi renk olsun? Nasıl bir şey olsun? Ha bu. Evet. İçeriden mi olsun? Gir gir. Oğlum.
Böyle oldu. Şuraya da kapı yapacağım. Bunları kır kır. Bloklardan koy. Buraya da kapı koy arkadaşlar. Oo, efsane oldu. Tren rayını şimdi mi yapalım tren rayını? Buldum. Merdiven yapsam daha mantıklı. Evimiz ama af, kıskandım ya. Keşke burası benim olsa. Değil mi arkadaşlar? Böyle tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İşte evimiz böyle. Dur evin içine bakalım. Ben buraya bir blok koyayım. Arkadaşlar daha rahat oluyor. İşte uçmayınca daha güzeldir. Kapı açıl. Ay cam. Kır. O neydi? Kapıyı kapat. Oha, hayaletler geldi. O ne sesler? Oo, manzaraya bak. Ya ben bir efsaneyim ya. Buraya ev çelo. Televizyon yok arkadaşlar. Bazı Minecraft videolarını izliyorum YouTube'dan. Televizyon var ama bizde nasıl yok? Çık. Çık. Hoppa. Tıtık. Şu an akşam olmadığı için yapayım. Evet, videonun sonuna evin içinden gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda Minecraft ev yap falan bir şeyler yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum, seviliyorsunuz. Kanalıma abone olun. Bay bay, görüşürüz.